üç Ocak iki bin yirmi altı Amerika Birleşik Devletleri dünyanın gördüğü en şaşırtıcı askeri operasyonlardan birini yaptı. Venezüela'nın devlet başkanını kaçırdı. Yanlış duymadınız. Adamlar bildiğin kız kaçırır gibi gitti. Venezüela'nın devlet başkanı Nicolas Maduro'yu evinden, hatta yatağından alıp kaçırdı. Maduro ve eşi Cilia Flores helikopterle Venezuela yakınlarındaki bir Amerikan savaş gemisine, oradan da yargılanmak üzere New York'a götürüldü. Peki Amerika neden ve nasıl böyle delice bir şeye kalkıştı? Bu videoda Amerikan istihbaratının gizlice yaptığı, aylar süren hazırlığı ve Maduro'yu kaçırmasının asıl sebeplerini öğreneceksiniz. Amerika'nın Maduro'yu neden kaçırdığını anlamak için öncelikle Venezuela'yı, yani oradaki siyasi ve ekonomik dinamikleri anlamamız gerekiyor. Venezuela, resmi adıyla Bolivarcı Venezuela Cumhuriyeti, Güney Amerika kıtasının kuzeyinde yer alan bir ülke. Dağı taşı petrol kaynayan Venezuela'nın üç yüz üç milyar varil petrol rezervleri bulunmakta. Bu da onu dünyanın en petrol zengini ülkesi yapıyor. İşte bu yüzden A B D'nin derdi demokrasi ve insan hakları değil, Venezuela'nın altında yatan doğal kaynakları. yüz yılı aşkın süredir A B D, Amerika kıtasını kendi arka bahçesi olarak görüyor ve buna göre davranıyor. Kıta ülkelerinin iç işlerine karışıp onları darbeler ve siyasi krizlerle kendi çıkarlarına uygun davranmaya zorluyor. Venezuela'da bu arka bahçe politikasından payına düşeni almıştı. Kan kokusu alan köpek balıkları gibi petrolün kokusunu alan A B D'li petrol şirketleri daha bin dokuz yüzlerin başında Venezuela'nın petrollerine çökmüşlerdi. Toprağın altındaki zenginliği çekip çıkarıp A B D'ye götürüyorlar, pisliğini de orada yaşayan halklara temizletiyorlardı. Yani Venezuela bir nevi sömürge konumundaydı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tüm dünyada olduğu gibi Venezuela'da da sol yükselişteydi. Hugo Chavez adındaki bir asker A B D'nin kuklası olmuş olan Venezuela hükümetine karşı darbeye kalkıştı. Ancak başarılı olamadı. Bir süre hapiste kaldıktan sonra serbest kalan Chavez parti kurup seçimlere girdi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında girdiği seçimleri kazanan Chavez, Venezuela'nın başkanı oldu. Bu tarih bir kırılma noktasıydı. Çünkü Hugo Chavez azılı A B D karşıtı olan bir sosyalistti. Venezuela petrolünün Venezuela halkına ait olduğu gibi tehlikeli söylemlerde bulunuyordu. Chavez iktidarını sağlama aldıktan sonra Venezuela petrolünü millileştirmiş ve tabiri caizse A B D'li petrol şirketlerini ülkeden kovmuştu. A B D iki bin iki yılında Chavez'e karşı askeri bir darbe yapmak istemiş ancak ters tepmiş ve Chavez'in popülaritesi artmıştı. İşte A B D'nin Maduro'yu kaçırmasına giden yolun taşları böyle döşenmeye başlanmıştı. Chavez iki bin on iki yılında kansere yakalandıktan sonra kendisinden sonra halef olarak yardımcısı Nicolas Maduro'yu işaret etmişti. iki bin on üç yılında Chavez öldükten sonra yapılan başkanlık seçimlerini çok az bir farkla Maduro kazanmıştı. Ancak Maduro, Chavez gibi karizmatik bir lider değildi.
Venezüela petrolünü millileştirmişti. Ancak petrol dışında başka bir gelir de neredeyse yoktu. Petrol fiyatlarının gerilemeye başlamasıyla ciddi bir ekonomik bunalım yaşamaya başlamıştı. Maduro iktidara geldikten sonra ekonomik kriz daha da derinleşmişti. Hem ekonomik kriz hem de Maduro'nun muhalefete olan baskısı on binlerce insanın sokaklara dökülmesine sebep olmuştu. Protestolar çok sert şekilde bastırılıyor, hatta bazen kan dökülüyordu. Bu baskı atmosferinde Maduro iki bin on sekiz yılında yangından mal kaçırır gibi seçim kararı alınca muhalefet seçimleri boykot etti ve yüzde kırklarda bir katılım oranıyla yapılan seçimlerde Maduro tekrar başkan seçildi. A B D'nin başını çektiği birçok ülke Maduro'nun başkanlığını tanımadı. iki bin on sekiz yılındaki seçimlerle birlikte A B D Venezuela'ya çok ağır yaptırımlar uygulamaya başladı. Ülkede adeta kıtlık yaşanmaya başladı. Hatta yaptırımlar o kadar ağırdı ki Venezuela'da bir depo benzinin çikolata karşılığında bile alındığı olmuştu. A B D-Venezuela ilişkileri bu şekilde gerilimli ilerledi. Trump'ın tekrar başkan seçilmesi bölüm sonu canavarını ortaya çıkardı. İkinci kez göreve geldiği günden beri herkesi tehdit eden Trump, Maduro'yu da sürekli A B D'ye uyuşturucu aktaran bir çetenin lideri olmakla suçlayıp askeri müdahale ile tehdit ediyordu. Çünkü Maduro'yu bir türlü iktidardan indirmeyi başaramamıştı. Bunun sebebi Maduro'nun halk tarafından çok seviliyor olması değildi elbette. Maduro'nun diktatörce bir yönetimle kendisine karşı olan herkesi baskı altına alıp hapse atması onu iktidarda tutuyordu. Bunun farkında olan A B D bu sefer farklı bir yol izlemeye karar verdi. C I A'nin ajanları aylarca Maduro'nun her hareketini izledi. Maduro'nun gittiği her yer, yaptığı her iş büyük bir gizlilikle C I A merkezine aktarıldı. Hatta Maduro'yu kaçıracak olan A B D'nin Delta Force askerleri için Maduro'nun sarayıyla birebir aynı büyüklükte bir maket saray inşa edildi ve askerler aylarca burada talim yaptı. Operasyon vakti geldiğinde Venezuela'nın başkenti Caracas'ın elektriği kesildi. Şehir karanlığa gömüldü. A B D'ye ait olan yüz elliden fazla uçak havalandı ve Venezuela ordusuna ait askeri birimlerin bazılarını vurdu. Vurulan yerler arasında havaalanları ve limanlar da vardı. Bu baskın harekatının şoku geçmeden Maduro'nun sarayına helikopterle inen A B D özel kuvvet askerleri Maduro ve eşi Cilia Flores'i çelik duvarlı güvenli odaya giremeden kıskıvrak yakaladı. Helikopterle Venezuela yakınlarındaki bir A B D savaş gemisine nakledilen Maduro ve eşi oradan da New York'a götürüldü. New York'ta mahkemeye çıkarılan Maduro, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı yapmak suçundan yargılanmaya başlandı. Bir devlet başkanı başka bir devlet tarafından ülkesinden kaçırılıp yargılanıyor. Dünya gerçekten tuhaf bir hal almaya başladı. Peki sizce bundan sonra ne olacak? Yorumlarda öngörülerinizi yazın lütfen. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.